Hmm, annem de namaz kılıyormuş. Annem namazını bitirdikten sonra ona söyleyeyim de bana da öğretsin. Ben de kılayım. Annem namaz kılmayı çok iyi bilir. Benim de namaz kılmak istediğimi duyunca eminim çok sevinecek.
Allah'ım, sana inandım, sana güvendim. Ey bağışlaması bol Rabbim, beni, ailemi, milletimi, devletimi ve inananları koru. Rahmetini, yardımını esirgeme ülkemizden. Bizlere yaşama sevinci ver. Her türlü güçlüğe karşı dayanma gücü ver. Senin her şeye gücün yeter. Amin.
Allah kabul etsin güzel anneciğim.
Allah razı olsun Ahmetciğim. Hoş geldin yavrum.
Anneciğim, ben de sizler gibi namaz kılmak istiyorum. Bana da öğretir misin?
Tabii ki öğretirim Ahmetciğim. Ayrıca böyle bir şey istemem beni çok mutlu etti. Namaz kılmak Yüce Rabbimizin bizlere bir emridir. Yani her Müslümanın yerine getirmesi gereken bir farzdır. Zaten sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarımız yedi yaşına geldiğinde namaz kılmayı öğretmemizi istemiştir.
Anneciğim, biliyorsun bu cuma günü benim yaş günüm. Ben de yedi yaşıma basıyorum. Artık böylece ben de sizler gibi namazlarımı kılmaya başlayacağım demek. İşte şimdi buna çok sevindim.
Benim güzel oğlum, seni namaz kılmak için bu kadar istekli görmek beni çok mutlu ediyor. Sen namaz kılmayı çabuk öğrenirsin. Zaten namaz kılmak için gerekli olan duaları yazın tatildeyken öğrenmiştin. Şimdi ben sana sadece namaz kılmak için yapman gereken şeyleri anlatırım. Oldu mu oğulcuğum?
Anneciğim, namaz kılmak için gerekli olan her şeyi hemen öğrenmek istiyorum. Babam eve gelince de namaz kılmaya başladığımı öğrendiği zaman çok sevinecek.
Çok doğru söylüyorsun Ahmetciğim. Baban da zaten seni camilere götürmeyi düşünüyordu. Akşam baban eve geldiği zaman senin namaz kılmaya başladığını anlatırız. Duyunca buna o da gerçekten çok sevinecek.
Anneciğim, hemen akşamın olmasını istiyorum. Babamın gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Birlikte camilere gitmeyi, özellikle de Süleymaniye ve Sultanahmet camilerine gitmeyi, oralarda namaz kılmayı çok istiyorum.
Sabırlı olmalısın Ahmetciğim. Seni namaz kılmak için bu kadar istekli görmek beni de çok mutlu etti. Allah dualarını kabul etsin oğlum.